Abo olaylar olaylar.
Aracı biraz geriye alsanız bizim aracı şuraya çeker.
E senin yaptığını çapmaz yani. Lan bir de devletin aracı olacaksınız. Devlet burada hizmet gösteriyor. Lan gıçı kırık maliyede şoför. Çakarı var. Bir de düdüğü var. Ve onunla kendine yol açmaya çalışıyor. Geliyor. Buyurun. Gecenin bu saatinde ne acelesi var? Maliye değilmiş de Adalet Bakanlığı'ymış. O zaman acelesi olabilir. Rahatsız insanlar ya.